Evet, şu anda İnik mağaralarındayız. İnik mağaraları Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesinin Kırbaşı mahallesinde. Şimdi burası gerçekten çok mükemmel. üç katlı, otuz metre yüksekliğinde. Aynı zamanda mağaranın içinde Süryanice yazılar var. İniğin anlamı inmiş, indirilmiş anlamına geliyor. Bu Kırbaşı Mahallesi deniliyor ama burası aynı zamanda Büyük Garoz denilen köy bölgesine çok yakın. Şimdi yavaş yavaş mağarayı gezmeye başlayacağız sizinle. Önce şöyle bir mağarayı şöyle uzaktan görelim. Evet, İnik mağaralarındayız şu anda. Hilvan'ın Kırbaşı mahallesinde. Hilvan ilçesi aynı zamanda Şanlıurfa'ya uzak bir yer değil. Yaklaşık elli beş kilometre uzaklıkta. Zaten e, Hilvan'ın anlamı tatlı, bağış, hediye, meyveleriyle ünlü belde anlamına geliyor. Evet, Hilvan ilçesinin İnik mağaraları. Evet, İnik mağaralarını şu anda geziyoruz. Üç katlı, yerden otuz beş otuz metre yüksekliğinde görüyorsunuz, görülmeye değer bir yapı. Yani Urfa'ya geldiğiniz zaman mutlaka buraya gelin. Evet, Hilvan İnik mağaralar. Yani burası turizme kazandırılsa gerçekten çok mükemmel. Bakın görüyorsunuz, odacıklar var. Burası yerleşim alanı olarak kullanılmış. Görüyorsunuz. Şurada bir heykel varmış, orayı sökmüşler. Hatta Süryanice burada yazılar varmış ama artık zifle kapanmış. Bakın. Evet. Burayla ilgili e, anlatılan efsaneler var. Şimdi birazdan burayla burayla ilgili bir efsaneyi anlatmak istiyorum. Evet, bakın. Mükemmel. Evet. Hilvan ilçesinin Kırbaşı mahallesi İnik tarihi mağaraları otuz metre yüksekliğinde.
Evet, şimdi İnik mağaralarıyla ilgili bir efsaneyi anlatayım. Şimdi keklik avcısı biri gün aydınlanıncaya kadar bir yerde konaklamak istiyor. Bu mağaraya geliyor. Günün aydınlanmasını beklerken uykusu geliyor. Üzerini örtüyor, yatıyor. O sırada bir çoban da sürülerini almış, geceyi geçirecek bir yer arıyor. Buradaki İnik mağaralarına geliyor sürüsüyle birlikte. Tabii e, keklik avcısı gürültüleri duyunca uyanıyor. Uyanınca o sırada çoban da karanlıkta avcıyı fark etmiyor. Keklik avcısı ve çoban bir anda bağırıyorlar. Sanki bir dev görmüş gibiler. İkisi düş, düşüp bayılıyorlar. Sabah tabii keklik avcısı gözünü açınca köyüne geliyor. Bu olayı anlatıyor. Tabii daha sonra köylüler bunun işte ya cin olabilir bu gördüğün, gece gördüğün şey diye keklik avcısına söylüyor. Ondan sonra burası cin mağarası olarak halk tarafından dillendiriliyor. Fakat daha sonra avcı onun bir cin değil de bir çoban olduğunu hatırlıyor ve ondan sonra halka diyor ki bu benim gördüğüm, gece karanlıkta gördüğüm çoban. Şimdi burayı gezeceğiz arkadaşlar. Son şeylerimizi alıyoruz. Manzaramızı. Buraya mutlaka gelin. Manzarası da çok güzel. otuz metre yüksekliğinde İnik mağaraları turizme açılmayı bekliyor. Biz Kültür Bakanlığı'ndan, Büyükşehir Belediyesi'nden burayı turizme kazandırmasını bekliyoruz. Hilvan Belediyesi'nin de bir şeyler yapmasını bekliyoruz. Buraya güzel bir yol yapılsa, turizme kazandırılsa çok süper bir yer olur. Evet, Hilvan Kırbaşı Mahallesi İnik Mağaraları.